Fenerbahçe'den ada çıkarması teklif yapıldı. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Belçikalı futbolcu Youri Tielemans'ı listesine aldı. Tecrübeli isim için ilk teklif yapıldı, ancak Aston Villa'nın yüksek bonservis beklentisi olduğu öğrenildi. Fenerbahçe'de transfer hareketliliği sürüyor. Sarı lacivertlilerde orta saha transferi uzun süredir gündemde. Bu kapsamda Fenerbahçe'nin elinde geniş bir liste var. Sarı lacivertliler, Belçika futbolunun önemli isimlerinden Youri Tielemans'ı listesine aldı. Aston Villa forması giyen tecrübeli futbolcu için ilk teklif yapıldı. İngiliz ekibi, piyasa değeri otuz sekiz milyon euro olarak gösterilen yirmi sekiz yaşındaki futbolcudan yüksek bonservis geliri bekliyor. Fenerbahçe ile Aston Villa arasındaki pazarlıklar sürüyor. Youri Tielemans ise Fenerbahçe forması giyemeye sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin Kolombiyalı yıldızı Jhon Duran bu transferde etkin rol oynuyor. Genç forvet, eski takım arkadaşı Tielemans'a Fenerbahçe ile ilgili referans oluyor. altı ve sekiz numara oynayabilen Tielemans, forvet arkasında da görev yapabiliyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, geçen sezon Aston Villa ile elli üç maça çıktı, beş gol, on asist üretti. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe için İstanbul'a geliyor, Benfica ile anlaşmaya varıldı. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe mutlu sona ulaştı. Yaşanan son gelişmede Sarı lacivertli ekip, Kerem Aktürkoğlu için kulübü Benfica ile anlaşmaya vardı. Milli oyuncunun önümüzdeki günlerde İstanbul'da olması beklendiği kaydedildi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe ve Benfica, Kerem Aktürkoğlu transferi için her konuda anlaşmaya vardı. Öte yandan Mais Futbol'un haberine göre Kerem Aktürkoğlu, Benfica'nın on altı Ağustos Cumartesi günü oynayacağı lig maçından sonra resmi imza için İstanbul'da olacak. Geçen sezon Benfica formasıyla elli üç maça çıkan Kerem Aktürkoğlu, on altı kez rakip fileleri havalandırdı. on üç defa takım arkadaşlarına gol pası verdi. Tam yirmi dokuz gole doğrudan etki eden Yıldız sol kanat, dört mücadelede sarı kart gördü. Mourinho'dan transfer talimatı. Fenerbahçe, on sekiz milyon euroluk kaleci için düğmeye bastı. Teklif belli oldu. Fenerbahçe Teknik Direktör Jose Mourinho'nun kaleci transfer edilmesini talep etmesi üzerine harekete geçti. Yönetim piyasa değeri on sekiz milyon euro olarak gösterilen yıldız kaleciyi satın alma opsiyonuyla kiralık olarak transfer etmek istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa Kupalarında gidebildiği en üst noktaya kadar gitmeyi hedefleyen Fenerbahçe kaleci transferi yapmak istiyor. Fichajes'te yer alan habere göre Fenerbahçe, Real Madrid forması giyen Ukraynalı kaleci Andriy Lunin'i satın alma opsiyonuyla transfer etmek istiyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun bizzat bu transferi talep etmesinin teklifin ciddiyetini artırdığı belirtildi. Bu transferin gerçekleşmesinin Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi eleme maçlarındaki sonuçlarına ve Real Madrid'in nihai kararına bağlı olacağı kaydedildi. Andriy Lunin'in ise sakinliğini koruyarak gelen teklifleri değerlendirmeye devam ettiği belirtildi. Güncel piyasa değeri.
on sekiz milyon euro olarak gösterilen yirmi altı yaşındaki file bekçisi, geçen sezon Real Madrid'de on dört maçta forma giyerken on dokuz gol yedi, altı maçta ise kalesini gole kapattı. Real Madrid kariyerinde altmış iki maça çıkan Lunin kalesinde yetmiş gol görürken, yirmi iki maçta ise kalesini gole kapamayı başardı. Fenerbahçe'den Antony bombası anlaşma yakın iddiası. Fenerbahçe'nin Manchester United forması giyen Antony'yi transfer etmek istediği öğrenildi. Sarı lacivertlilerin anlaşmaya yakın olduğu belirtildi. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin transfer çalışmalarında rotasını Manchester United'da çevirdiği iddia edildi. Sarı lacivertlilerin Antony için harekete geçtiği kaydedildi. Fenerbahçe'nin Antony transferi için görüşmelerde bulunduğu belirtildi. Takvimin haberine göre hem Antony hem de Manchester United ile büyük ölçüde anlaşmaya varıldığı aktarıldı. Antony transferinde Jose Mourinho'nun onayının beklendiği kaydedildi. Portekizli teknik direktörün onay vermesi durumunda imzaların kısa süre içerisinde atılabileceği belirtildi. Antony, geride kalan sezonun ikinci yarısında Real Betis'te kiralık olarak forma giydi. Brezilyalı oyuncu geride kalan sezonda kırk maça çıktı ve on gol ile beş asist üretti. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu Antony'nin Manchester United ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. Brezilyalı futbolcunun güncel piyasa değeri otuz beş milyon euro. Fenerbahçe'de Livakovic'in ayrılığı gündemde, ülkesine dönmek istiyor. Fenerbahçe, yeni sezon öncesinde kadrosunu güçlendirme çalışmalarını sürdürürken kaleci Dominik Livakovic'in takımdan ayrılabileceği iddia edildi. İşte detaylar. Bu isimlerden biri olarak öne çıkan Dominik Livakovic için ayrılık iddiaları gündemde. A-Spor'un haberine göre, kaleci rotasyonunda İrfan Can Eğribayat'ın gerisinde kalan Livakovic'i kiralamak isteyen Fenerbahçe, Hırvatistan ve Avrupa'dan önemli kulüplerle temas halinde. Haberde otuz yaşındaki file bekçisinin de ülkesine dönme arzusunda olduğu belirtildi. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla otuz iki resmi maça çıkan Livakovic, kalesinde otuz sekiz gol gördü ve dokuz karşılaşmada gol yemeden tamamladı. Fenerbahçe'de Anderson Talisca sürprizi, bomba iddiayı duyurdular. Fenerbahçe'de Anderson Talisca ile ilgili de bir sürpriz gelişme yaşandı. Brezilya basınından Fabio Vargas'ın haberine göre, Al Ain'dan Roger Guedes'i transfer etmekten vazgeçen Brezilya Serie A ekibi Grêmio'nun B planı olarak Anderson Talisca'yı düşündüğü belirtildi. otuz bir yaşındaki yıldız futbolcunun ismi daha önce Bahia ve Flamengo ile de anılmıştı.